Bak böyle yapacaksın, böyle. Hadi yap bakayım.
Oldu mu gar gülüm, oldu mu?
Oldu oldu. Bek güzel oldun gari. 10 üzerinden 3,5 veriyorsun. Boşuna uğraşma kızım. Bu senenin güzeli benim.
Cart kapı kağıt. Sen hiç aynaya bakmıyorsun yalım. Benekli benekli dalmaçyalı gibi.
Halt etmişsin sen. Görürsün biraz sonra.
Görelim bakalım. Bu ne?
Limonata. Buz gibi. Buyurun.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Bize yok mu Mustafa? Ağzının suyunu sil bir suyunu. Bir şeye benzese içim yenmeyecek.
Hindi de sıra geldi ince güzelini seçmeye. Hadi bakayım kızlar, öyle yürüyüverin bakayım bir o.
Koskoca İncir Asır'ın kızı dururken başka kızı seçecek değiller ya. Hatice'yi birinci seçtiler. Torpil her yerde var be.
Burun farkıyla kazanmak buna diyorlar herhalde.
Şimdi ağzını yırtacağım yemin olsun ya.
Köyün güzelini seçtik. Hindi de pehlivan güreş yapacağız gari. Köyün en delikanlısı kimmiş göreceğiz.
Sen ne geldin la buraya çapsız? Neyin güvenliğini geldin buraya? Neyse dur sen dur. Alacağım ben senin havana dur.
Vurun ulan davulcular!
Dur lan dur! Öyle zeytinyağının memleketinde yağsız güreş mi olurmuş hiç?
Üle Ahmet dede, bir yodu bir şeye karışmasan olmaz. Bu yıl zeytinyağı par etti. Zeytinyağı par etmişken bu yıl da yağsız güreş ediversinler. Vurun ulan davulcular!
Beni bak be kocaman abi. Var mı hadi biz de bir güreşi verelim.
Güreşi bilelim lan, ne olacak la?
Beni bak. Emme ben seni yenersem maya.
Ha?
Evdeki sarı danayı alırım ha.
Alim Allah yere vurdun mu fotoğrafını çıkarttırırım sen la.
Ulan! Ulan Deus lan bacağını yakma lan!
Mustafa, hadi oğlum yemek hazır. Hadi.
Abi, Mukadder de kazanmadı güreşe. Sen nasıl ikinci adam mı yenildi?
Rezil ettin beni. Kaner herif. Koskoca Yörük Efe'nin torunu gıçı boklu kelekleri mukaddere yenilmiş. Çocukluktan beri böylesin. Adam olamadın gitti. Verdiğim hiçbir işi beceremezsin. Sen ne işe yararsın arkadaş?
Mustafa! Mustafa çocuğum! Ya var mı çocuğun üstünü bu kadar? Zaten bunalım girip duru.
Eh be! Ben kahveye gidiyorum.
İyi.
Ana, abim çamurlu Hatice'ye aşık. Ondan bunalımda kalıyor. Aşk acısı çekiyor adam.
Sen sus bakayım. Sen nereden biliyormuşsun aşkı meşke? Bilmediğin işler karışma.
İlkokul kedi ben de aşk oluverdiydim sınıf öğretmenimize. Aşkımdan kabız oldum her gün. Gerçi sonra gitti ya.
Yemeğini ye hadi yemeğini ye.
İşte o gece oldu her şey. Babamın lafları abim çok koydu. He, ben siz Yörük Efe'nin torunu olduğumu söylemiş miydim? Hani şu adına türküler yakılan, Kurtuluş Savaşı'nın düşmanı ilk darbeyi vuranlardan. Hani Süpermen, Spiderman oluyor çocukların hayalinde. Süper kahraman. Bizim de kahramanımız Koca Dedem'di.
Her süper kahramanın bir güç kaynağı vardır ya. Abim de o gece koca dedemin kahramanlık sırrını buldu.